Şimdi isterseniz Apple'ın iPad Pro için çıkarttığı sihirli klavye yani Magic Keyboard ile ilgili konuşalım. Bu ürünle ilgili hemen video yayınlamak istemedim çünkü bu ürünü biraz kullanmak istedim. Her ne kadar klavyesi, trackpad'i gayet güzel bir ürün olarak görünse de kimi artıları ve eksileri var. Bu artıları, eksileri ne kadar işimize yarayacak, ne kadar işimizi zorlaştıracak bunu görmek istedim bu ürünle ilgili konuşmadan önce. Sihirli klavye iki boyda geliyor. Birinci ve ikinci nesil 11 inç iPad Pro için 2300 lira. Üçüncü ve dördüncü nesil 12.9 inç iPad Pro için 2700 lira olarak bu klavye karşımıza çıkıyor. Makas mekanizmalı klavye ve küçük trackpad esasında gayet kullanışlı. Arkadan aydınlatmalı tuşlar gayet güzel olmuş. Bu arkadan aydınlatılan klavyenin ne kadar aydınlatılacağına da iPad Beyciğim kendi sensörleri sayesinde karar verebiliyor. Trackpad'imiz haptik değil fakat her yerine tıklanabiliyor. Kimi trackpad'lerin her yerine tıklanamıyor. Sadece bu alt tarafına tıklanıyor. Fakat tıklama biraz sert gibime geldi. Özellikle normal trackpad'e sahipseniz bunu en sert ayarına alın. Ondan epey daha sert. Eğer istemiyorsanız bunu bu şekilde kullanmak, ayarlara gidip buradaki trackpad'e gelip burada dokunmayla kliği açabilirsiniz. Bunu açtığınız zaman, bir şey değiştirmek istediğiniz zaman pıt diye böyle dokunmanız yeterli oluyor. İlla çatır çatır basıp gecenin köründe gürültü yapmanıza gerek kalmıyor. Tabii ki tahmin edeceğiniz üzere kullandığımız jestler, trackpad'de kullandığımız jestler, dokunmatik ekranda kullandığımız jestle güzel bir şekilde harmanlanmış. 3 parmakla yukarı kaydırdığınız zaman ana sayfaya dönüyorsunuz. Mesela buraya geldiniz diyelim. Gördüğünüz gibi imlecin şekli değişiyor. Yukarı ittirdiğinizde hemen kontrol merkezi karşımıza çıkıyor. Aşağı ittirdiğinizde o gidiyor. Ortadan yukarı ittirdiğinizde karşımıza kilit ekranı çıkıyor. Aşağı ittirdiğimizde gidiyor. Ya da 3 parmakla yukarı ittirdiğimizde gidiyor. 3 parmakla yukarı ittirip beklediğimizde uygulama seçme ekranına gidiyoruz. Buradan istediğimiz uygulamaya bakıp istediğimizi kapatabiliyoruz. Mesela şimdi YouTube'a girelim. YouTube'da böyle sağa gelip kaydıralım. Slide over denilen kısım çıkıyor karşımıza. Buradaki uygulamaları görüyoruz. 3 parmakla yukarı kaydırdığımız zaman buradaki diğer uygulamaları görüyoruz. Ya da şöyle şuradan aşağı gelelim. Notlarımızı açalım. Notlarımızı şöyle kenara açalım. Bunu mesela yana kaydıralım. Çok güzel. Buradan not almaya devam ediyoruz mesela. İzliyoruz videoyu. Hemen şuradan buna basarak lisanını da değiştirebiliyorum. Evet. Çok güzel olmuş de bol bol.
Şeklinde notumuzu alıp sonra bunu fırt diye gönderip devam edebiliyoruz. Ergonomik açıdan baktığımız zaman klavye gayet güzel. Elimizi dayadığımız zaman tuşlar parmaklarımızın altında. Bu elimizi dayadığımız yer ne kaygan ne de çok yapışkan, gayet kıvamında ve güzel olmuş. Kılıfın tasarımına baktığınız zaman artık iPad'imiz bir nevi iMac gibi takılıyor ya da yeni XDR ekran gibi. Bu iPad'i istediğimiz gibi şu açılar arasında istediğimiz açı ayarlayabiliyoruz. Bunu öbür kılıfla kıyaslayacak olursak öbüründe sadece iki açı vardı. Bir bu açı, bir de bu açı. Ayrıca kılıfın içindeki mıknatıslar da gayet sağlam. iPad cihazdan uçacak gidecek diye merak etmeyin. İçinde birçok mıknatıs var. Bunu folyo keyboardla kıyasladığımız zaman görüyoruz aradaki farkı. Folyo keyboard'u da normal folyo kılıfla kıyasladığım zaman görüyoruz ki folyoda bir takım mıknatıslar var. Bunda daha çok mıknatıs var ama en çok mıknatıs, eğer çok seviyorsanız mıknatısları, sihirli klavyenin kılıfının içinde var. Bu kılıfın kendisi 12.9 inç iPad Pro ve üstündeki kalemden daha ağır. Ayrıca da tahmin ettiğiniz üzere folyo klavyeye göre daha fazla pil harcıyor. Hem tuşların arkası yanıyor hem üstünde trackpad var. Ben bu senaryoyu yazarken, bu videonun senaryosunu yazarken 10 dakikada %3 pil bitirdi. Aynı zamanda müzik çalıyordu. Hemen bunu çıkarıp öbür klavyeyi, bu klavyeyi taktım. Müzik çalmaya devam etti. Trackpad'i Bluetooth'la bağladım. Ve aynı şekilde yazmaya ve kullanmaya devam ettim. %2'den daha az pil harcadı 10 dakikada. Buradaki USB-C girişi dışında burada da bir USB-C girişi var artık. Bu iPad'i şarj etmek için atanmış bir USB-C girişi. Fakat tabii ki yapısından dolayı buradaki USB-C girişi kadar hızlı iPad'inizi şarj edemiyor. Ayrıca tasarım konusuna geri dönecek olursak gördüğünüz gibi bu iPad'i alıp diye <laughs> katlayamıyorsunuz. Yani buradaki bu iPad'i alıp şöyle katlayıp masanın üstüne koyduğunuz şekilde bu iPad'i katlayamıyorsunuz. Bu iPad ya böyle ya böyle ya böyle ya böyle kılıfından çıkartmanız gerekiyor. Kılıfından çıkarttığınız zaman kılıfı almanın da ne anlamı kaldı diyebilirsiniz. Ayrıca bunu ne yapacağım? Yani mesela arabada gidiyorsun, iPad'i şöyle diklemesine yanda oturuyorsun. Arkadaşın arabayı kullanıyor. Şöyle iPad'de yanlamasına bir şey okumak istiyorsun. Gazete okumak istiyorsun. Kılıfını çıkaracağım da bunu da katlayacağım da altına koyacağım da sonra böyle bir olay olmuş bunda. Dolayısıyla bu kılıfı seçeceklerin bu şeyleri bilmesinde fayda var. Çünkü gerçekten büyük fark yaratıyor folyo klavye ile aralarında. Ayrıca da iPad'i sadece yatay olarak kullanabiliyorsunuz. Diklemesine olarak kullanamıyorsunuz. Ben iPad'i diklemesine sıklıkla kullanan biriyim. Diyelim ki burada geldik, fıt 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 bir şeyler yazdık. Sonra hadi gideyim biraz divanda yatayım da Ekşi Sözlüğe bakayım bilmem ne dediğin zaman böyle göğsüne dayayıp divanda Ekşi Sözlük'te gezme modunda takılan bir insanım. O hareketi bununla yapamıyorsunuz.
Ya da kimi uygulamalar, mesela iPhone uygulamaları her ne kadar iPad'in ekranında iPhone kadar yer olsa da ekranda dikey açıyor uygulamaları. Belki iOS 14'te bunu düzeltirler. Dolayısıyla iPad'i bu tarz kullanıyorsanız bu kısıtlamalar bence büyük sıkıntı yaratacaktır. Ayrıca da gördüğünüz gibi burada bir takım eksik tuşlar var. Burada gördüğünüz tuşların bir kısmı bütün en üst sıra. Burada yok çünkü yer yok. Bunda da yoktu o tuşlar. Ama bu ne demek? Escape tuşu yok. Fonksiyon tuşu yok. F tuşları yok. Ses aç kapa tuşu yok. Ekran ışığını aç kıs tuşu yok. İsterseniz Escape tuşunu sadece atayabiliyorsunuz. Buradan hemen klavyemize gidelim. Modifier Keys'i seçelim. Magic Keyboard'u seçelim. Ama bunu sadece gördüğünüz gibi ya Caps Lock'a ya Control'e ya Option'a ya da Command ya da Global tuşa atayabiliyorsunuz. Mesela Caps Lock'a gidip Caps Lock yerine bu Escape olsun diyebiliyorsunuz. Ayrıca da benim bir bilgisayar kurulduktan sonra hemen değiştirdiğim şey imleç hızı ve imleçteki gecikme. Yani bir şey yazdığınız zaman burada imlecin buradan yana ne kadar hızlı gitti ayarını en hızlıya getiririm ve ilk dokunduktan sonraki devam etme gecikmesini de en küçüğe getiririm. O şekilde çok daha hızlı yazabilirsiniz. Bunda öyle bir ayar yok. Fakat bu klavye ve bu trackpad'le eğer daha profesyonel bir yere yönleniyorsak bu ayarın iPad'e gelmesi gerekiyor. Belki bir güncellemeyle, belki iOS 14 ile gelir ama bence gelmesi gerekiyor. Ayrıca da bu bahsettiğim en üst sıradaki tuşların eksikliği dünyanın sonu değil. Esasında Apple bir güncelleme getirse, mesela opsiyon command tuşuna basıp bu tuşa bastığınız zaman escape olsa ya da bunları ben istediğim gibi ayarlayabilsem, option command artı eksi ile sesi açabilsem, diğerleriyle ışığı açabilsem, klavyenin parlaklığını açıp kısabilsem ve Siri tuşunu ya da dikte tuşunu bunların birine adayabilsem bence bütün sorun çözülecek. Çünkü eliniz burada yazmaya alıştığı zaman ekrana pek dokunasınız, bilmem ne yapasınız gelmiyor. Ama sesi açmak için burada yaptığınız işi bırakıp pıt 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 sesi açıp, yok bir uygulama satın aldığınız zaman çift tıklamanız gerektiği zaman yüzünüzle elinizi buradan kaldırmak istemiyorsunuz. Çünkü burada her şey son derece hızlı devam ediyor. Dolayısıyla böyle bir çözümle bu klavyeyi daha iyi hale getirebiliriz diye düşünüyorum. Ayrıca buraya bir düğme koysalar ve bu düğmeye basıldığı zaman buradaki kilit açılsa ve bu klavye arkaya katlansa daha mı iyi olurdu acaba diye düşündüm. Çünkü o durumda da bu tuşların diğer tuşlara göre daha hassas olduğunu düşünüyorum. Bu tuşlar ve trackpad dışarıda kalacak ve belki de bu pahalı klavyenin ömrünü kısaltan bir şey olacağı için tercih etmediler. Bilmiyorum, buna Apple'da çalışan bir arkadaşımız varsa bize içeriden bilgi verirse sevinirim. Sonuçta siz nasıl kullandığınıza bağlı olarak bu klavye sizin için harika da olabilir, berbat da olabilir. Boşu boşuna çok fazla para harcamış olabilirsiniz. Şu klavyeyi alıp yanına bir tane trackpad alabilecekken bunu alıp arkasına kıvrılmıyor, ne yapacağım ben, dünyanın sonu bu benim için diye olabilirsiniz. Esasında düşünecek olursanız iPad Apple'ın en modüler cihazlarından biri. Kendi başına satın alırsınız. Harika bir tablet. Yanına kalemi takarsanız Bob Ross. Bilgisayarın yanına götürürseniz ikinci ekran getirip buna takarsanız klavyesiyle bilmem nesiyle laptopa son derece yakın işlerinizi çözebileceğiniz bir cihaz haline dönüşüyor. Dolayısıyla bu klavyenin yapıp yapamadığı şeyleri bilirseniz hem boşu boşuna para harcamamış olursunuz hem de belki buradaki daha ucuz alternatifiyle daha mutlu ve daha üretken olabilirsiniz. Bana soracak olursanız pili daha fazla harcaması benim için problem değil. Trackpad'in küçük olması benim için problem değil. Tuşların üstünde eksik olması o kadar çok büyük problem değil. Ama arkasına katlanmıyor olmasını açıkçası ben biraz çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Çünkü ben iPad'i diklemesine oldukça kullanan biriyim ve kılıfla kullanmayı da seven biriyim. Ürünlere temiz bakmasını seven, bu ürünler uzun süre dayansın isteyen biriyim. Haliyle bunu kılıfsız haliyle, özellikle bu kaygan alüminyum yapısıyla elimde gezdirmek istediğimi düşünmüyorum. Ama benim ne düşündüğüm önemli değil. Önemli olan sizin ne düşündüğünüz. Siz ne diyorsunuz? Bu klavye olmuş mu? Yoksa bu folyo klavye mi daha iyi? Sizin beklentileriniz nedir? Arkaya kıvrılıp kıvrılmaması sizin için önemli mi? Diklemesine kullanmak, yanlamasına kullanmak sizler için önemli mi? Lütfen aşağıda yorumlar bölümünde benimle düşüncelerinizi paylaşmaktan kendinizi geri koymayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın efendim. Hoşçakalın.